Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta bir kağıt uçak oldum. E, bakın kağıt uçağım. Sunucuda benim bir arkadaşım yok. Daha yeni girdim. E, burada autoracı falan var. Weekly. Önce oyunu oynayacağız sizlerle beraber. Sonra da oyunun prosu olacağız. Bakın oyun güzel, pets falan var. Shop planes falan var. Önce bir bakalım. Uçak ne kadar uçacak diye bakıyorum. Hmm, bir. <laughs> Tamam tamam çıktım. Burada önce training yapmam gerekiyor. İki enerji veriyor arkadaşlar. Auto race var bir de. Burada pilot falan var. Planes var burada. doksan beş Robux'a plan. Oha, bu ne bu ne? Bombardino Crocodilo var arkadaşlar. Free Gifts'te burada giftler var. yüz şey verdi önce bize. Ve burada bir de döndürme haklarımız bir, bir spin'im varmış. Hadi ne geliyor? Pet gelse ya. Hı, iki yüz elli wins geldi. Arkadaşlar iki yüz elli wins ile ne yapabilirim bilmiyorum. dokuz Robux vermek istemiyorum. Weekly Quiz Bombardino Cuisine var. Cuisine. Bunu almak için bunu yapma. yüz raceyi bitirmem gerekiyor. Şu an ne kadar gidiyor arkadaşlar? Dön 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 dön. Az gidiyor. Neyse. Ee, burada ha, burayı da yapabiliyormuşuz. Burada Rebirth var, Pets var. Er ne olduğunu ben de bilmiyorum. Herhalde bizim statlarımız. Burada ekler var arkadaşlar. Abone olursanız buradan elli dokuz Robux'luk O P Beginner Starter Pack gördüm de ben bir yerde. Nerede? Ya abi bir dur. Daha oyun yeni başladı. Starter Pack yok mu? Starter Pack. Arkadaşlar hiç Starter Pack yok mu? Ya öyle şey olmaz ama ya. O P paket var arkadaşlar. Bunu yirmi beş tane bu petten veriyor. yüz K'da bin veriyor. Arkadaşlar train yaptık. dört yüz yetmiş dört tane trainimiz oldu şu an. Aa, starter pack buradaymış. Hmm. Starter pack bu bu arada. Gift dersem ne olur? Ha, canca. Tamam, starter pack bu arkadaşlar, biliyor musunuz değil mi? Arkadaşlar siz ben gizlice Robux harcıyorum arkadaşlar. Neyse, abone olduğunuz için ben de bunu alırım yani. Abone olun, her şeyi yaparım. Siz abone olun, videolarımı izleyin yeter ki. Aldım gitti.
Ee, arkadaşlar birazcık <laughs> birazcık şey pet. App best. Arkadaşlar bunda yirmi beş var. Ee, yirmi beş x. Ha, anladım arkadaşlar ben bunu. Bu bir tane yirmi beş x'lik verdi. Yani şimdi ne kadar daha şey olacak uçuşumuz? Ne kadar daha uzandı? yetmiş sekiz enerji ne? Arkadaşlar çok hızlı, oha. yetmiş sekiz enerji verdi tek. Neyse bunu da alalım arkadaşlar. Kristal unicorn var. Kristal kristal. Rebirth falan var. Rebirth. Ama rebirth yapmam abi. Bu pet ne? Pet pet. Oha dört yüz K'ya bir dakika. Bir tane atacağım. Hadi bir tane atacağım. Hop hop. Ne çıktı? Bridge Wolf. Ne kadar değerli? on beş. Diğeri. Hadi bir tane daha açıyorum. Başka da iki yüz ellilikten açtım. Ya niye bu hep Bridge Wolf çıktı? Ben buradan açayım mı? Auto open. Arkadaşlar Rubber Bull çıktı. Hadi sonda çıksın. Rubber Bull. Başka da çıkmasın Allah için. Pet Equipped Best. Şimdi ne kadar veriyor? Şimdi yüz veriyor yani. Arkadaşlar ben burayı yaparım. Yani ben arkadaşlar gelişip yarışlara falan katılacağız işte. Unit o. Dun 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 dun. Bu ne? Trails. Hmm. Bir trail açtığımı söylemişti bana. Sanki öyle demişti. Neyse. Neon Viper. Neyse arkadaşlar. Bakalım ne kadar şey şu an. Bayağı hızlı. Auto race edersem. Hızlı yani. Kağıt uçak, kağıt uçak. Hadi biri geçeyim. Bir kazanma mı? İki wins verdi. Çok az. Arkadaşlar daha da gelişeyim ben biraz burada. Weekly Quest. H yüz X. Bunu yaparsam Bombardino Crocodilo'yu alacağım. Captain Ben.
Oha, kaç? Arkadaşlar çok pahalı. Onu ben bir bin Robux, bin bin. Yanlış yazmışlar arkadaşlar bence oraya bin falan değil ha. Bakın buraya gelebiliyorum artık. Oha, beş yüz doksan ya. Yüksek olmayacak da arkadaşlar. Güzel bir çarpmış. Failed. <laughs> Auto open. Rubber Bunny. Arkadaşlar kanalıma yine Rubber Bunny. Hadi bir daha Rubber Bunny gelsin. Ya Rubber Bull geldi bu sefer. Rubber. Ha, arkadaşlar şey demeyi unuttum. Artık videolarda ekrana böyle yazı çıkmasını istiyorsanız istiyorum yazın. E, editöre söyleyeceğim çıkartabilirsin diye. Yani sizin istediğiniz bu kanalda geçer arkadaşlar. Ben hala açıyorum bunları. Hadi bir şey daha çıksın. Rubber Bunny. Yeterli kadar açtık. Bakalım burada kaç tane Rubber Bunny'miz var. Olmama ihtimali yüzde iki, yüzde ikilik yer gelirse ağlarım. yüzde birlik hatta, neyse de geldi. Hmm. Arkadaşlar burada e, şey iki dakika sonra bin şey alabilirim. E, pet, I Q best. Yani ya bunlar best best best. Baby Brick Wolf. Easy peasy level crazy. Arkadaşlar iki x power ne kadar? iki yüz doksan beş Robux ve ben o kadar Robux niye vereyim? üç artı P S de bu kadar Robux. Çok pahalı bir oyun arkadaşlar kısacası. Teleport var. Işınlanma otuz beş Robux. Free gifts. Ne var? Yani yüz. Döndürmem yok mu ya abi? Niye? Arkadaşlar gelin bir şuraya bakalım. Burada ne olacak bakalım. Ne kadar hızlı gidiyorum. Da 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 da. Arkadaşlar o kadar da hızlı gidiyorum yani. Bakın şöyle drift. Oha! Oha, bug'a girdim. <laughs> Arkadaşlar ne oluyordu az önce? Oo, oha, havayı delmeye başladım. Hadi. Arkadaşlar gidebileceğim kadar hızlı gidiyorum şu an. beş x'e mi geldik?
dört x'e gelmişiz. Ah. Işınlandım buraya. Bakın bunlar da diğer uçaklar. Arkadaşlar biz niye hiç uçak almadık? Çünkü çok pahalı. Çünkü çok pahalı. Biz niye hiç uçak almadık? Çünkü çok pahalı. Gerçekten sadece Planes'te onlar mı? Ha tamam. yüz var. on beş K'lık bunu aldım. Planes'ten takam. Ee, niye dönüşmedim? Why I am not dönüşmek? I want dönüşmek this one. Equip. Equip. Heh. Şimdi daha geliştim arkadaşlar. Ser ne kadar alacağım bakıyorum. Ha, yine aynı alıyoruz. Yani sıkıntı. Bir şey değişmedi. Arkadaşlar burada bakın bunlardan falan iki senaryo var. V I P falan var. Bu oyuna like atarsanız yani şey olursanız daha devamlı bölümler de gelir. Güzel bölümler. Neyse kırk elli K olduk. elli, elli nokta altmış altı. Oha bayağı hızlıyız. Arkadaşlar uçan Turkish Airlines on numara beş yıldız. O sırada benim hayaller. <laughs> Kanala abone ol. Ve arkadaşlar bu videoya en az yirmi like gelirse e, yirmi like gelirse arkadaşlar bu videoya bu oyunu sizlerle beraber özel serverda oynayacağız. Arkadaşlar bayağı hızlıyız. Şunu da yapayım yeter. üç, iki, bir, sıfır. Hoppa. Tamam. Yeteri kadar yaptık şu an. Ben buraya daha gelemedim değil mi? You need more energy. Normalde rebirth yapardım da yapasım yok. Çünkü zaten şey aldım. Yani biraz daha param azalırsa yaparım. Skip ne kadar? Oha elli altmış. Bak, çok pahalı. Arkadaşlar niye bu oyunlar bu kadar pahalandı ya? Yani yirmi beş x'lik bir petim var yani. Baby Easter Guardian.
doksan K'da ya da yüz K yapıp diğerine geçeceğim. Çok az kaldı. on dokuz, sekiz, yedi, altı. Neyse. Arkadaşlar bakın burada Planes'ten bu uçağı seçtik. E, After Event Egg Astronaut. Arkadaşlar yani hiç like istemedim. Arkadaşlar bu güzel oyunları çok seviyorsunuz. Yani ben haftada bir video atıyorum. Hatta normalde şu an bu, bu video çarşamba çekiliyor ama perşembe atılacak. Mesela e, bundan önceki video, yani bugünkü video daha şu an YouTube kanalımda var. İsteyen izlesin. E, onu daha sonra atacağım işte. Yani onu attım aslında şu anda. Yani onu izleyenler e, şey yılan mı öyle bir şeydi. Oha bayağı hızlıyım. Arkadaşlar çok hızlıyım. yüz on altı K gücüne çıkacağım, bekleyin. Şu an hızım az. Hadi hadi az kaldı. Kaçtı burası? altı. Bura kaç? on. Yoktu. Ha, nasıl ya? sekiz. Ora kaç? beş. Rastgele veriyor herhalde. Hadi. Arkadaşlar bayağı hızlıyım şu an. Hadi. yüz on altı nokta, yani yüz on yedi diyebiliriz. Ve bayağı hızlıyız biz de yani. Şu Bacon'ı geçemeyeceğim değil mi bacım? Tamam neyse leave yaptım zaten, yarış birazdan bitecek. Ben şurada katılayım o sırada. Arkadaşlar yarış bitince kaç dakika oluyor? iki dakika falan oluyor herhalde yani süre. Ben pet açmadım. Enerjileri bir K bir K veriyor. Ha, hadi bir şey çıksın. Open tree açacağım. Bir dakika. Open tree. Ee, üçlü aç almam. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok mutlu olurum ya. Siyah bir butona basıyorsunuz. Siyah, kırmızı değil arkadaşlar. Eskiden kırmızıydı. <gasps> Rubber Deer çıktı arkadaşlar. Acaba gücüne kadar. Rubber Bunny falan çıktı ya. Hadi bitti bu. Evet. Kaç tane Rubber Bunny var?
Bir şey diyeceğim. yüzde altmış. Hadi hadi lütfen olsun ya. Hayır ya, failed. Bunlar net olacak yani. Yüzde dört tane kullanıyorum. Arkadaşlar o bir tanelik gelsin, benim adım Batu değil. Yani öyle öyle o kadar iddiasına var. Hadi bu iki pet de olsun, benim adım Batu değil. Hadi. Hadi o yüzde bir iki ikilik kısım gelsin. Hadi kolaysa gelseydi. O zaman ben de burada hemen çalışayım. Yerine kadar daha az bende. Arkadaşlar daha herhalde başladı, bitiyor bile. Oha oha oha. Bu bakın bu ilk Bombardino Crocodilo. Yani öyle diyeyim size. Aa, claim diyor. Play on altı means in the game for a reward. Aldım. Ne çıktı? Pet. Hadi bir şey çıksın. <gasps> Starlight çıktı. Ne kadar güçlü. Oha, otuz iki. iCraft al dedim. Aura. Enerjim ne kadar şu an? Enerjim. Benimki iki yüz. Hmm. Az yani diyorsunuz. My energy is so az. Hadi claim falan var burada arkadaşlar. Hadi üç yüz yapıp gideceğim şuradan. Bir dursun. Arkadaşlar biz size spikerlik modunu açayım mı? Garip adam üçüncü sırada. Onun önünde bir tane gözlüklü men var. Oo, arkadaşlar o az önce çok kötüydü, şimdi bayağı geçti. Aa, free free. Color B. Ne kadar? altı nokta beş mi? Çok az. Arkadaşlar üç yüz üç, iki, bir. Umarım uçarım. Ya uçmadım. Daha hızlıları var arkadaşlar. Onlar nasıl yapıyor? Ben de daha hızlı. Aa, Easter event varmış. Buraya git. Loading. Ay hıçkırttım. Oh. Sıcak. Sıcak. Buradan. Burada kasılı.
Easter Event'teki petler farklıdır tabii. Evet. iki yüz. Herhalde arkadaşlar buradan geçtiğimde bana bir pu- puan veriyor onlar. Evet. bir oldu. Şu an bu iki olacak. Bu e, dokuz olacak. A üç. Neyse. Bilmem neden böyle bir şey. Bu dört. Ölüyorum. Günlük revers. Arkadaşlar, günlük reversler falan var yani. İlk pet ne kadardı? Çok pahalı. Beşlik yok mu böyle? Neyse, normal dünyaya geri dönüyorum. Where we going to normal dünya? Ya normal dünyaya gidemeyeyim. Arkadaşlar, normal dünyaya nasıl gideceğimizi bilen var mı? Hı, spam. Arkadaşlar, bu uçak şu an havayı deliyor bakın. Görüyorsunuz. Daha fazla shop, shop'ta bir paket geldi mi onun yerine aldığım paket? Yok. Arkadaşlar, iki yüz doksan yaptık. Burası kaç veriyor? üç K enerji veriyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar hızlı. Ya o kadar hızlı değiller. Niye? Arkadaşlar, o zaman kanala abone olduysanız, videoya like attıysanız ve bildirimler açtıysanız görüşürüz ve bay bay.